Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, dostlarım, ailem, iyi ki varsınız. Şimdi size çok güzel, mükemmel bir video çekeceğim. Piyasanın genellikle ortağım gibi bildiğiniz Doğuhan Nas kardeşimizin burada bir reklamını yapacağız. Reklamdan kastım da şu, hani, hani nasıl diyeyim size, çok değerli tespihler topluyor, üst düzey tesbihler topluyor, Osmanlı tesbihler topluyor, damla kehribar topluyor, ustalara gidip malzeme bulup yaptıran bir insan. Ve hani esnaf değil, şöyle söyleyeyim, esnaf değil ama hani mesleğe yatan insanlara da yardımcı oluyor, onu açık açık söyleyeyim. Şimdi burada usta işi tespihleri var. Kendisi de yanımda. Şöyle şeylerini de, kart vizitlerini de koydum. Açıklamayı da Instagram adresini de koydum. İsterseniz iletişime de geçersiniz. Hem insan olarak yardımcı oluyor, hem sorduğunuz sorulara cevap veriyor, hem benim ortağım, benim adımı kullanarak istediğiniz şekilde yardımcı olabilirsiniz. Ben de ona kefilim kendim olarak. Şöyle Osmanlı iki tane tesbih var. Bunlar kimin tesbihiydi Doğu?
Faruk Yağmur.
Faruk Yağmur. Osmanlı Ateşli değil mi bunlar?
Heykel Hoca.
Heykel Objeden. Çekimi muazzam. Şimdi bu Doğuhan kardeşime gittiğinizde bakın her yerde Instagram adresi var. Şu isimleri yazdığınızda Instagram'dan size yardımcı olur. Ya sadece tesbih almak için yazmayın adama. Normal sohbet muhabbet olarak da yazsanız size her türlü yardımcı olur. Ürünlerinizi sorun, ürün alın, yardımcı olacak. Bunu burada sözünü veriyor. Çünkü daha önce de arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, Doğuhan kardeşimizi yavaş yavaş tanımaya başladılar. Güven konusu bitti artık. Çünkü gerçekten güven konusunu yendiğini hissediyorum. Muazzam tespihleri var. Şöyle Osmanlı objeden yapılma iki tane tespih var. Çekimi muazzam. Şimdi Doğu'dan kendim adına ben de tespih alıyorum. Almıyor değilim. Çok güzel tespihler alıyorum. Yanında set halinde hediyeler gönderiyor. Şöyle mesela anahtarlık, kumpas, para kesesi. Para kesesi nasıl para kesesi? Şimdi diyecekler ki hayırdır lan para kesesi derken. Şimdi ben de aldığım için para kesesi olarak kullanıyorum. İşime de yarıyor yani. Gerçekten güzel. Muazzam tespihlerinden bazılarını sizlere tanıtacağım. Bize de genellikle çok sponsor olan bir arkadaşımız. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Kendisi esnaf değil. Kendisi esnaf değil. Yani yardımcı oluyor, ustalara yönlendiriyor. Elinde fazla olan tespihleri falan veriyor. Hani koleksiyonuna daha yeni tespihler eklemek için elindeki tespihleri falan veriyor. Instagram adresine iletişime geçebilirsiniz kendisiyle. Benim adımı verin, size yardımcı olsun. Bu videodan geldiğinizi söyleyin. Eğer yardımcı olmaz ise bu videoyu kaldıralım. Öyle de söyleyeyim. Şöyle küçük boyu var. Gerçekten muazzam. Şimdi kendisi hem bana bir yandan yardımcı olacak. Tespihleri verecek tek tek oradan. Ben de tespihleri sizlere tek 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 tanıtacağım. Bu da Osmanlı objeden yapılma bir ateş ürün. Ama gerçekten muazzam. Şöyle bunları hemen kenara kaldırıyorum. Evet, Necef. Orijinal Necef taşı, su taşı diye geçen, habbelerini kırdığında ya da kırıldığında, kırdığınızda içinden su çıkan orijinal Necef taşı. Şu aralarında mercan var. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü, gümüş imameli. Hani piyasada gerçekten zor bulunacak bir ürün. Necef benzetme, Necef diye geçen ürünleri unutun, aklınızdan silin. Orijinal Necef taşı. Şimdi demeyin ki doğal taş beş lira on lira eder tarzında konuşmayın. Şu tarz Necef taşı gerçekten zor bulunur. Uygun fiyata da bulabilen varsa Instagram adresinden benimle iletişime geçsin, ben satın alayım.
Öyle söyleyeyim. Şöyle bir Necef. Bunların fotoğrafı zaten bir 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 adamın Instagram adresinde var. Oradan onunla iletişime geçebilirsiniz. Hemen bunu kenara bırakıyorum. Bu da mı Necef'ti?
O Katalin Necef.
Bu Katalin Necef. Şöyle doksan dokuzlu muydu bu?
Evet.
doksan dokuzlu Necef. üç dört kat iple dizilmiş. Püskülü alpaka mı?
Evet.
Püskülü alpaka. Şöyle muazzam ya. İki püskülü birleştirmiş. Bak zeka pırıltısı. Kafa çalışıyor adamın ya. Şöyle söyleyeyim, bizler esnafız. Tesbih alırız, satarız, alırız, satarız. Ondan yana sıkıntımız yok. Ama bu arkadaşımız tespihi toplar. Değerini görmediği sürece satmaz, vermez. Çünkü verdiğinde bu adam gidip de hani örnek diyorum şu tesbih sattığında gidip onu yemiyor. Ya da kira mira ödemiyor. Bu yeniden tesbih alıyor. Tesbih ve her gün üst düzeye ulaşabilecek tesbih alıyor. Hatırlarsınız ilk zamanlarda Doğuhan kardeşimizin bir koleksiyonunu yani ufak parçasını paylaşmıştık. Şimdi de bir ufak parçasını daha paylaşalım. Bu dağın görünen kısmı bir de görünmeyen kısmı var. Orada da gerçekten çok muazzam tespihleri var. Adam gerçekten bir marka olma yolunda ilerliyor. Muazzam tespihleri var. Benim çok ama çok hoşuma giden bir koleksiyoner kardeşimiz. Hemen şunları da bırakıyorum. Bunlar kimindi? Bir tanesi Mesut abinindi.
Mesut Gökçe, Ali Hayit, e, Çekoslovak.
Malzemesi Çekoslovak. Yeni mi eski mi?
Eski.
Eski Çekoslovak Mesut Baba diye geçer. Bilirsiniz Mesut abinin ürünlerini. Tabii beni takip edenlerin çoğu Mesut abimizin ürünlerini bilir. Bak ya. Gerçekten adam hakkını veriyor. Bak sikke mikke koymadan zaten Mesut abinin olduğu anlaşılıyor. Şöyle şunu da netleştirelim. Muazzam bir ürün. Hemen şunu da kaldırıp. Bu kimindi kardeşim?
Ali Haydar Çelik.
Ali Haydar Çelik bu.
O Mustafa Ayva.
Ali Haydar Çekik, Çelik bu da Çekoslovak galiba.
Evet.
Eski mi?
Nadir bir renk, eski Çekoslovak.
Şuna bak, ben Çekoslovak çok gördüm biliyor musun Doğu? Ama bunun kadar şeyini görmedim. Rengini görmedim şahsen.
O renk zor bulunur.
Bak. Kuru torna değil mi tamamen?
Hepsi kuru.
Baksana ya. Çekimi de muazzam. Bir şöyle tutalım şunu. Nasıl yapılıyordu kesmeler? Şöyle. Şuna bak ya. Ok gibi kesme. Bak ya bak. Ok gibi kesme. Bize bu fırsatı verdiği için Doğu kardeşime de çok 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 teşekkür ediyorum. En azından gözümüzü şenlendirdi. Kendisi de eyvallah diyor. Gerçekten Ali Haydar Çelik'ti değil mi bu?
Evet.
Şöyle bakar mısın ya? Ustalarından gidip fiyat alsanız gerçekten muazzam fiyatlar biçiyorlar. Çünkü sonuna kadar da hak eden tespihler diyebilirim size. Malzemeleri zor bulunan bir malzemeler. Şunun çekimine ve güzelliğine bak ya. Şöyle hemen şunu da kenara kaldırıyorum. Bunu kim demiştin? Mustafa Ayva mı demiştin?
Mustafa Ayva, o da Bıldırcın Çekoslovak diye geçiyor.
Bu da eski.
Eski.
Bıldırcın Çekoslovak. Çekoslovak'ın beş altı rengi oluyor. Çeşit çeşit renkleri oluyor. Yeni Çekoslovaklar var. Eski Çekoslovaklar var. Gerçekten muazzam. Şöyle bak, çekime bak ya.
Boru objeler.
Boru objeden yapılmış. Şöyle imamesi falan muazzam. Şahsen Doğu'nun bütün ürünleri benim hoşuma gidiyor ve ben de ondan alışverişler yapıyorum. Şöyle.
Çekime bak ya. Oğlum ben tespihleri bırakamıyorum. Bu video uzun olacak galiba. Bunu da koyalım. Bu ne? Çatal bıçak sapı. Au. Bak malzemesiyle. Mesela şu ürünü aldım mesela ben diyelim. Malzemesini de veriyor yanında. Onunla aynı problem yok.
Mustafa Ayvalı'dır o.
Ha, gidin ya Ogün abi gönderdi beni deyin alın. Adam koleksiyoner. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Adam hiçbir şekilde esnaf değil. Koleksiyoner ama istiyor ki hani bu sevda bitmesin. Bak bu tesbih sevdası bitmesin istiyor. O yüzden genç ve tesbih seven insanların hepsine yardımcı oluyor. Başta ben olmak üzere bana da çok yardımcı oldu kendisi. Çünkü ustalarla arası çok iyi olduğu için, sohbet muhabbet ettiği için bize çok ama çok yardımcı olmuşluğu var. İnşallah sizlere de yardımcı olur. Zaten çoğu arkadaşımız benim videolarımdan Doğu'yu tanıyor. Daha önceki videomdan gidip de yardımcı olmadığı hiçbir insan yok. Ha, belki normal fiyat olarak bir tık pahalıdır ama benim adımla gittiğinizde gerçekten size uygun fiyatlarda verecek. Bunun sözünü veriyorum size. Şunun güzelliğine bak. Bu neydi malzemesi? Çatal bıçak sapıydı.
Bıçak sapı.
Katalin olarak geçiyor yine.
Evet.
Ama çekime bak ya. Ustası kimdi?
Mustafa Ayva o da.
Mustafa Ayva. Sen topluyorsun böyle mesela örnek diyorum bir malzeme topluyorsun. Çatal bıçak sapı ya da onu bunu topluyorsun. Gidiyorsun bir ustaya yaptırıyorsun.
Doğru.
İşte bu çok güzel bir şey. Gerçekten tesbih sevmek demek. Biz esnafların vakti olmadığı için hani ustadan bekleyemiyoruz. Ustaya gidip de hani tesbih yaptıralım, bekleyelim diyemiyoruz. Bunun malzemesi neydi?
O eski nadir renkte miskevi.
Miskevi.
Eski habbeden yapılma.
Eski habbeden. Bir tane de yedek habbesi var.
Osmanlı miskevi habbeden yapılma.
Bunlar renk alacak mı Doğu?
Alacak tabii. O turuncu rengi, portakal rengi dönecek.
Portakal rengi. Çünkü daha önce bunun nasıl renk alacağını şeyden biliyorsun. Daha önceki yani malzemeyi sen aldın yaptırırken falan.
Onun yapıldığı habbe portakal renginde. İçi nadir olarak pembe çıktı.
Pembe. Ama gerçekten şunun çekimine bak ya. Üst düzey koleksiyon toplamak istiyorsanız gerçekten hani toplanabilecek güzel nadide parçalar ya. Şuna bak. Hani koleksiyon yapan insanların Doğu'yla biraz da görüşmesi lazım, konuşması lazım. Bizim gibi insanlarla hani konuşun, esnafla konuşun, ustayla konuşun, koleksiyonerle konuşun ki size yardımcı olsunlar. Şunları da şöyle bırakıyorum. Bu. Bu, bu da mı çatal bıçak sapı?
O da bıçak sapında.
Bu dışındaki renk almış hali değil mi?
Evet.
Bunlar da mesela ilerleyen zamanda bu renge dönecek.
Aynen. Tespihin üstünde patin halinde mevcut.
Mesela diyorlar ya ben bu tespihi aldım, hangi renge dönecek? Şimdi yeni sıkmalarda falan hangi renge döneceğini bizler tahmin edemiyoruz, bizler kestiremiyoruz. O yüzden net olarak hani vişneye dönecek deyip geçiyoruz. Ama bazı eski malzemeler, bazı malzemeler vardır ki mesela şu malzemeden yapılmış bu. Bakın iç rengi. Şu malzemeden şu tesbih çıkmış. Mesela şu tespihi aldığınızda bunu da yanında gönderiyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi aslında? Koleksiyonunuza bir kutu olarak koyduğunuzda şunu şöyle saklayabilirsiniz. Bir hemen çekiyorum. Bu da Mustafa Ayva.
Yine Mustafa Usta.
Mustafa Usta'nın ürünü. Sese bak ya. Sese bak. Muazzam. Hemen bunu da kenara kaldırıyoruz. Bu kimindi?
Bu da yine nadir renk. Mustafa Ayva eski e, çubuk katalinden yapılma.
Eski çubuk Katalin'den. Oğlum bunların hepsinin oldu. Yağ mı sürdün sen bunlara?
Numaralı çubuktur o.
Numaralı çubuk. Sanki bak hiçbir türlü elimde yağ falan yok. Buna yemin de edebilirim. Ama gerçekten galiba Gürkan abi burada tespihleri seviyor, okşuyor. Onun elinde de biraz yağ var.
Ondan bulaşan yağ ama normalde de eski malzeme gerçekten kendini belli ediyor. Şu rengin güzelliğine bak ya. Şöyle. Muazzam bir işçilik. Bunu da hemen kenara kaldırıyorum. Elim titriyor artık bu kadar güzel şeylerden. Bunlar zar.
Bunlar Katalin zar.
Bunda mı aynı usta?
Bu Mahmut Çiçek.
Bu Mahmut Çiçek. Çok duymuştum Mahmut Çiçek'i ya. Bu Katalin zar.
Katalin oyun zarıdır onlar.
Eski mi yeni mi?
Eski Katalin oyun zarıdır onlar.
Eski dediğimde o şimdi tahmini kaç yıllık hani bunlar? Eski dediğin hani tahmini.
Ee, bunlar şimdi Katalin olduğu için e, biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklı yıllarda dökülen malzemeler. Yani o zamandan bu zamana kalan malzemeyi ustamız işliyor. Ne zaman işlediyse o dönem yeni işlemesi.
İşlemesi yeni ama malzemesi eski. Ya bunu belirtelim de sonra adımızı paylaşıyorlar biliyor musun sağda solda.
Malzemesi eski. Yani yetmiş seksen yıllık bir malzemeden yapılıyor.
Şimdi ben bunu yetmiş seksen yıllık bir malzemeden bak. Bu yetmiş seksen yıllık arkadaşlar. Bunu öyle yetmiş seksen yıllık, bu yeni yapılmış. Sonra sağda solda paylaşıp da ya seksen yıllıkmış falan filan değil. Bak isteyen varsa bunu ben dinlendiririm. Yanında Müslüm Gürses, Azer Bülbül'ü güzel parçaları açar. Çok da güzel bir şekilde dinlendirir, sizlere gönderirim. Gerçekten muazzam katelinde. Hani şu tarz patinli bir tesbih bak. Patini nerede? Patini çalmışlar lan bunun.
Var var.
Aha burada. Patinli bir malzeme. Gerçekten muazzam çekimi olan bir zar. Aynısının kırmızısı var. Sadece kesimleri farklı. O biraz daha arpaydı. Bu ise kapsüldü. Abi çekimleri çok güzel ya. Arkadan Gökhan abi yağlıyor mu devamlı bunları? Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Çekime bak, rengi de çok muazzam bak gerçekten. Rengi de çok muazzam bir tesbih. Şunun güzelliğine bak ya. Hemen bunu da kenara kaldırıyoruz. Bu ne?
O Mahmut Çiçek usta işi yine ıstaka.
Istaka malzeme. Ama rengi çok muazzam ya. Bak şunu netleyelim.
Tabii içinde ince ince beyaz hareleri mevcuttur bunun.
Netleyelim. Bunun alacağı renk hiç tahmin edebiliyor musun?
Vallahi belli olmaz.
Şuna bak ya. Çok zarif. Anlatırken kendimden geçiyorum bildiğin. Şuna bak ya. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Daha çünkü devamı çok güzel olan tespihler var. Bu iki malzemeden yapılma mı?
O iki eski Katalin çubuktan yapılma yine Ahmet Yalçınkaya.
Bunun bir tane de büyüğü vardı sanki sende. Görmüştük böyle.
Vardı evet.
O büyüğü çok güzel renk almıştı. Şeffaf da hatta bir kısmı. Şu, şuna bak ya. Kesme ok gibi kesme. Elim titrediği için kusura bakmayın. Şunun güzelliğine bak. Şu dur bekle, şunun sistemini sistemini göstereceğim şöyle. Oy. Aşık oldum. Bu, bu da mı aynı?
Bu Recep Karadağ usta işi ıstaka malzemedendir bu da.
Recep Karadağ. Şimdi bunun Recep Karadağ olduğunu nereden anlayacağız biz?
Ee, ustamız imamenin frenine, imame ile fren, e, birleşimini kendine çok özel bir şekilde yapıyor.
Bir de şöyle bir şey. Mesela bu tespihi ben satın aldım. Sen bana bunun şeyini atabiliyor musun?
Teyidini tabii alabilirim.
Teyidini atabiliyorsun.
Tabii.
Şunun güzelliğine bak ya.
Aga çok iyi ya. Ve sen bunları çok eskiden toplamaya başlamıştın değil mi?
Doğru.
Kaç sene olmuştu Doğu?
Ben kendim on iki senedir tesbih topluyorum.
Doğu kardeşimiz genç bir insan, daha yirmi dört yaşında, on iki seneden beri tespih topluyor. Doğu kardeşimizin bir şöyle de avantajı var. Dedesi Türkiye'yi damla getiren bir insandı. Yani öyle de bir avantajı var. Tesbih hastalığı buradan gelmiş. Mesela Doğu'nun abisinde babasında öyle ahım şahım bir tesbih hastalığı yok. Ama Doğu kardeşimde gerçekten tesbih hastalığı fazlasıyla var. Bu Osmanlıydı.
Evet.
Habbeden yapılmaydı.
Hayır.
Ha neyden diyor?
O çok nadir eski Osmanlı Alman oyun zarı sıkmadan.
Oyun zarı. Şu kimin usta?
Abdülhakim Karasapan usta işi.
Abdülhakim Karasapan.
Evet. O kendisi de devlet sanatçısıdır.
Şunun güzelliğine bak. Dur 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 dur. Bunu hemen bir.
Çok nadir bir Osmanlıdır o.
Devamlı WhatsApp'tan mesaj geliyor. Netlik kaçıyor o yüzden. Ay şunun tatlılığına bak. Bak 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 bak. Sonra ben bunu devasa tesbih koleksiyonu diye paylaşınca insanlar laf ediyor ya, ben bunu ayar oluyorum. Kimde var lan böyle koleksiyon? Bir... Kimde var böyle koleksiyon ya? Şunun güzelliğine bak. Çok iyi. Şunu hemen kenara bırakıyorum. Bu ne?
Bu Bahri Korkmaz eski bilezik objeden.
Eski dediğin ne kadar tahmini eski?
Yine aynı e, dönemde üretilmiş malzeme. yetmiş seksen yıllık bir malzemeden.
Aga hepsinin çekimi çok güzel ya. Bak sese bak. Dok bir malzeme. Şunu da hemen şöyle sikkesinden tutalım. Evet Doğu, bu kimdi?
Bu Ramazan Albayrak usta işi. Bu da miskevi habbeden yapılma damla sanar gören.
Ramazan Albayrak'tan. Ulan ben şimdi bunu Instagram'da paylaşsam çoğu insan damla sanar ve Black Boy der şey yapar ama gerçekten de değerli bir tesbih. Ve bu tesbihlerin hepsinin usta işi olma gibi bir özelliği olduğu için gerçekten o yüzden değerli. Hani gerçekten nadide ustalardan, bazı ustalar mesela işçiliğini bırakmış, işi bırakmış, yapmıyor, emekliye ayrılmış. Şunların güzelliğine bak ya. Ve bunlar ilerleyen zamanda daha da çok değerlenecek, daha da çok değerlenecek. Ben bunu size söyleyeyim. Doğu markasının olduğu yeri üflüyor, temizliyor. Tamam, gözümüze sokma ya. Şunu hemen kenara bırakıyoruz. Bu ne?
Osman Çelik usta işi abajur malzemeden bu da.
Osman Çelik. Bu abajurdan en çok duyduğumuz abajurdan bu değil mi?
Bu genelde abajur nadir bir malzeme olarak çıkıyor.
İşte ondan diyorum çok duyuluyoruz ama hani göremiyoruz, elimize geçmiyor.
Evet, renkleri böyle çıkıyor genelde. Evet.
Şunun güzelliğine bak ya. Şöyle. Baksana şunun güzelliğine. Maşallah sikkesi de var. Ya çekimleri benim en çok hoşuma giden şeyler ya, hep böyle. Ben de bundan sonra eski malzeme toplayacağım lan, koy kenara. Adamın şöyle söyleyeyim bak, elindeki çubuk. Kullandığı çubuk. Sıradan ya. Ucuz olan çubuklardan biriydi bu.
Yani kalite her zaman öndedir. Kalite her zaman birinci sınıftadır. Biz diyoruz kaliteyi uyguna veriyoruz. İnanmıyorsunuz. Ama muazzam renk alacak ürünler. Şuna bak ya. Koy bunu da kenara.
Bu da Osman Çelik'in sanıyorsam ya kardeşi ya da abisi Süleyman Çelik. Istaka malzemeden nadir harilidir.
Istaka malzemeden. Ama yine çift renk gibi böyle.
Yok, tek renk, tek malzemeden yapılma.
Ama yok şöyle hani şurası biraz daha şey, şurası biraz daha hareli.
Tabii evet. Öyle nadir bir renk.
Harbi gerçekten yani bulunmaz ya. Tek tek bir de emek var bunların. Her birinde şöyle emek var. Şu çok hoşuma gitti. Şurada beyaz kalsın.
Bu Sedat Barcekçi usta işi.
Sedat Verdekçi.
Sedat, Sedat Barcekçi.
Barcekçi. Niye biz bu ustayı daha önce duymadık?
Evet, Sedat Barcekçi usta işi eski Katalin'dir o da.
Biz bu ustayı niye duymadık? Renk almış mı şu an bu, yoksa renk böyle mi?
Renk almaya başladı diyelim. İmamesinden tutulup çekildiği için daha çok imamesi renk almış. Ama daha da renk atacaktır.
Sen bunu kullandın mı?
Evet.
Şunun güzelliğine bak ya. Tamam, bunu da şöyle bir kaldıralım. Şöyle kalsın ya biraz şuralarda. Hani gönlümüz gözümüz de açılsın görüntü. Bu mamut mu?
Bu Mustafa Kule usta işi Mamut'tur.
Mamut. Oğlum bunu gördüğün katalin sanar lan adamlar. Bir dakika kafamı kaşıyacağım. Kelime bir kaşıyayım. Şöyle. Mamut'ta bakmadık demeyiz. Mamut'ta incelemedik demeyiz. Şimdi mamutun şöyle bir şeyi var. Normalde ülkemizde hayvansal tespihlere karşıyım ama mamut mesela çıkardıkları zaman devlet bunu devlet sanatçılarına ya da birkaç tane sanatçıya sunuyor. Tespih sanatçılarına ya da böyle kolye molye yapan insanlara sunuyor. Onlar da alıp bunları değerlendiriyor. Bu yüzden ben şu an mamutu şey yapıyorum. Bunu bir devlet sanatçısı ustadan dinlemiştim. İmamesinden çekimine kadar. Mamut da ilk kez kullanıyorum ha bu arada. Bunu duyduktan sonra mamut kullanmaya başladım. Yoksa mamutu hala dükkanıma sokacak bir adam değilim. Ben de hiçbir şekilde fil dişiymiş, karettaymış bunlar hiçbir şekilde dükkanımdan giremez. Ne alırım, ne satarım. Yani o yüzden karşıyım, bunları söyleyeyim. Şu mamut dişini de şöyle bırakalım, değerli bir şey parça. Vay, yılan ağacı bu İsmail.
İsmail Erol.
İsmail Erol. Kuru torna mı bu?
Ee, bunun imameden hikameye kuru tornadır. Habbeler seridir.
Şuradan imameden şu sisteme kadar her şey kuru torna.
Aynen.
Şunlar bildiğin normal imalat seri. Seri atölye. kırk beşlik Arabik bu.
Evet.
Arabik isteyenleri yılan ağacı değil mi bu?
Evet. Yine piyasanın üstü bir malzemedir ama.
Yani ama gerçekten İsmail Erol'u çoğumuz duyduk, tanıdık, bildik, tesbih elimize geçti. Ama gerçekten şu tesbih de güzelmiş adamın. Bunu da şöyle bırakayım. Ver. Bu ne?
Bu da Morgül.
İsmail Yurtseven.
İsmail Yurtseven usta işi.
otuz üçlük. Bunu bir önceki videomuzda ya da bir sonraki videomuzda göstermiş olacağız. Şöyle İsmail Yurtseven, Morgül. İş, bu usta bırakmıştı değil mi?
Bu usta bıraktı.
Şimdi bak bıraktığı için biraz daha malzeme değerlendi. Fiyat olarak da biraz daha değerlendi büyük ihtimalle. Ya böyle tespihler çok hoşuma gidiyor mesela. Kimse de olamayacak. Bu saatten sonra para verseniz de yaptıramayacağınız tesbih kimde var? Burada var.
Evet, geldik şimdi. Şöyle damla kehribar. Kaç gramdı bu?
Kaliningrad on sekiz gram.
Kaliningrad damla kehribar. on sekiz gram Kaliningrad damla kehribar. Şu çekime bak. Bir de bunların kokusu da çok güzel oluyor ya. Rengi muazzam, kokusu muazzam, parası muazzam.
Püskülle full gümüş.
dokuz yüz yirmi beş ayar full gümüş, örgülü. Bak ya. Şu markayı kapatmadan koyalım. Aa, bu benim hoşuma gitmişti, yeşil. on beş yıllık bir malzeme. Tamam, öğrendim artık bunu.
Evet.
Bin kere söyledim bana.
Katalin'dir o.
Diyorum ki malzemesi ne on beş yıllık abi diyor. Malzemesi ne on beş yıllık abi. Malzemesi ne abi, Müslüm Gürses dinlemiş falan. Ya biliyoruz canım. Biz de dinliyoruz. Ama biz o kadar değer etmiyoruz işte. Katelin on beş yıllık. Bu benim çok hoşuma gitti ya. Ve sabahları orada tespihleri incelerken bunu kullanıyorum. Çekimi de çok muazzam. Şöyle artık yavaş yavaş tespihleri bırakalım şöyle. Bu
Bu da yine dinlenmiş malzemeden. Bizim eski diye, antika diye tabir ettiğimiz malzeme değil.
dinlenmişten kastın ne? Dinlenmişten kastın ne?
Dinlenmişten kastımız, e, yani yılına göre değişir. Ne kadar dinlendirildiğine göre değişir. Fakat, e, kenarda bekletiliyor.
Şimdi ben sana şöyle anlatayım bunu. Bu dinlenmiş malzemeler benim gözümde şöyle bir şey. Bunu bir ustayla da konuştuk. Şimdi usta devamlı tesbih malzemesi alıyor. Devamlı ucuza bulduğu zamanlarda tesbih malzemesi alıyor ve hepsini bir anda çıkartamıyor. Bir usta bir tesbih bir buçuk güne falan çıkartıyor. Hadi taş çatlasın bir güne çıkartıyor. Gerçekten uğraştığı zamanlarda. Devamlı tesbih çıkartamıyor. Bunları satması gerekiyor falan. Aldığı malzemeleri kenarda bekliyor. Beklediği zaman örneğin bir malzemeyi unutuyor. Çok malzemesi olduğu için bir malzemeyi kenarda on yıl, beş yıl, on beş yıl, yirmi yıl falan unutuyor. E şimdi doğal olarak unuttuğu zamanlarda bir bakıyorsun ki mesela şunu aldık. Bunu biz aldık. Bunu aldık. E bu zaten ortalama üç dört yıldır bizde. E ortalama hani bir beş yıl daha beklettik. Sonra ustaya yaptırdık, dinlendirilmiş bir malzeme oluyor. Yani ortalama sekiz yıl beklemiş bir malzeme oluyor. Aynı şekilde şöyle fırça. Soranlara fırça mesela. Ortalama beş yıl. Kaç yıl bu?
Bu eski Katalin fırçadır.
Tamam, kaç yıldırdı sende?
üç yıldır bende.
üç yıldır bizde. Ortalama iki yıl daha bizde kalsa beş yıl kafadan bildiğimiz net bir şekilde dinlenmiş bir malzeme olacak. Dinlenmiş malzemeden kastımız bu.
Bu yapıştırma tekniğiyle yapılmış Şükrü Değirmen Usta işi.
Anlatabiliyor muyum? Şükrü Değirmen şu iki habbe birbirlerine yapıştırılmış. Malzeme yapıştırılıp habbe yapılmış.
Doğru, evet.
Şu güzelliğe bak ya. Şuna bak. Şunu da hemen kenara bırakıyorum. Bu kuka. Hamza Budak. Değil mi?
Evet.
Her göründüğünde Bekir Algan sandığım bir kuka.
Yine seçme haberlerde.
Seçme habbelerden. Bende de görmüştünüz bunu. Şöyle seçme habbelerden gerçekten kesme bir kuka. Evet, o kimdi? Bak bunu beraber almıştık seninle. Bunun anası da büyük.
Ömer Tekçe.
Ömer Tekçe. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü.
Bak bak ya. Bunu hatta sen epey bir kullanmışsın lan.
Evet.
Güzel de etmişsin. Şöyle bunu da hemen kenara bırakıyoruz. Ömer neydi bu?
Onur Nebi Yıldırım.
Onur Nebi Yıldırım. Onur Nebi Yıldırım kukası da var.
Çok güzel bir işçiliği mevcut.
Çok güzel ya. Bir de kullanılmamış. İşçiliği muazzam ya. Kukaya ne sürdüyse artık hani parlaması böyle güzel oluyor. Güzel parlamış. Şöyle sikkesi ve imzası. Onur Nebi Yıldırım.
İtame ile imame uyumu gayet güzel.
Şimdi ben şu şu hitameleri niye çok seviyorum biliyor musun böyle yaptıklarında?
Sanat yani.
Mesela ilerleyen zamanda imamesi falan kırıldığında falan şunu bir şekilde imameye çevirebilirsin, çevirtirebilirsin.
Tabii evet.
O yüzden seviyorum. İri kıyım da ha, kelle boy. Ya bunları alacaksın, gömme kutu koyacaksın, yapacaksın. Şimdi ise en özel parçamızı sizlere göstermek istiyoruz. Bu ara moda oldu. Bütün dostlarım bunu alıyor. Darısı inşallah bana nasip eyler. Şöyle de bir Hüseyin Çelik hayalini kuruyordu bunun ve aldı. Bazı şeylerin hayalini kurmak çok güzel. Yedek kapısı içinde mi?
İyi şimdi.
Onu zarif bir şekilde şöyle alalım. Şöyle havamızı da atalım. Hüseyin Çelik. Hüseyin Çelik ustamız. Önce sikkesini göstermek istiyorum.
Evet. Onun hitamesi iki farklı renkte diye insanlar farklı şeyler sanabiliyor. Fakat hitame vidalıdır. Orada belli olur. A- aşağısı açık, üst tarafı yok, oradan değil. Şuradan şöyle.
Hu. İşte bak, hitamesi şöyle vidalı. Aga bu çok büyük sanat ya. Bak bu çok büyük sanat. Hüseyin Usta gerçekten. Şunu tekrar koyalım şöyle. Bunu bir önceki videomda, kuka videomda görmüştünüz Hüseyin Çelik'in. Şöyle imzası. Arkada imzası. Aynı şekilde imamede imzası. Hüseyin Çelik kukamız. Çekmeye kıyamıyor insan ya. Şöyle netleştireyim de öyle göstereyim. Şunu şöyle koyayım. Şunun güzelliğine bak ya. Evet, Doğu kardeşimizin tespihlerinin bir kısmını daha böyle paylaşmış olalım. Videomuzun inşallah devamı gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Doğu kardeşime de burada çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşme dileğiyle. Eyvallah.